Arkadaşlar bugün sizlerle Fun Run iki oynayacağız. Arkadaşlar önceki videolarımda sesimin çıkmaması için sesim çıkmadığı için özür dilerim. O zaman hastaydım. Pek sesim çıkmıyordu. Bu sefer iyiyim. Evet. Arkadaşlar bunda böyle e, karakterimiz koşuyor. Online arkadaşlar. Karakterimiz koşarken böyle zıplatıyoruz. Güçleri falan var. Şimdi sesimizi de açalım. Bakalım oyun sesi iyi. Burada ne varmış? O altı yüz elli lira varmış. Bakın arkadaşlar karakterim bu, çatlak. Bu ne ya? Çok merak ettim. Boş verin. Hemen şuradan kafadan birilerini bulak. Evet. O Ahmet diye biri varmış lan. Ben buradan gitmek istiyorum ya. Merak. Ama orayı iki kişi seçtiyse. Arkadaşlar öndeki benim. Böyle kravat olan. Bak bura, bu benim kalkanım. Jet gibi. Ne oldu lan orada? Şuraya bir tuzak bırakak. Arkadaşlar birinci sıradayım. Birinci sıradayım diye beni öldürdüler. Savunma iyi iyi gidiyor. Hoppa. Arkadaşlar bu oyunda o kadar iyi olduğumu söylemez. Ama idare ediyorum. Uuu, testeremden adam öldürdü. Lan ne oluyor? Kalkan. Koş. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Üçüncü sırada mıyım ben, ne arım? Çok şanssızım çok. Ya nasıl ya? Nasıl dördüncü oldum? Nasıl? Ay çok az para aldım. Arkadaşlar beş lira verdiler. Şurada ben burayı istiyorum. Üç kişi orayı seçti. Haksızlık. O iki iki. Hu, benim yerime girdik. Verin lan. Vaa! Birinci sıradayım. Aa, beni geçti. Yusufçuk mu lan o? Aa, kanguru gibi. Ama anlamadım. Koş. Hoppa. Hoppa. İyi. Balonum oldu. Huu. Görüşürüz. Ya Bana niye bunu yapıyorsunuz? Üçüncüyüm, dördüncü oldum. Aa! Onun hep ne işe yaradığını hiç anlamamışımdır. Oo, şanslı gittim. Huu. Patladık. Koş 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 koş. Evet kafam. Ne? Bir! Yes! Birinci oldum arkadaşlar. Çok mutluyum, çok mutluyum. O kadar da kolay olunmuyor birinci. Oh yeah. Evet. Kaç para aldığıma bakmadım. Ben buraya girmek istiyorum. Oraya girelim. Yani oraya iki verdiniz. Yuh. Yuh, bir de üç verdiler. Kristal Game. Hı? Ya Rabbim. Böyle şanssızlık mı olur? Alın lan. Kendi şeyimden kendime bir şey yaptım. Koş. Yetiştim. Jet olalım. Jet adam. Jet fare miyim lan ben? Ateş. Dümdüz. Ye. Yes. Oha, adama bak. Uçtu. Boş ver, iyi gidiyorum. Ya kesti beni. Bırakın. İkinci olacağım. Yeah. Ya git lütfen lütfen. Niye bu kadar şanssızım? Üçüncü oldum. Beş lira verdiler. On lira verdiler. İyi. On lira da bir şeydir yani. Arkadaşlar bir iki el daha oynayayım. Sonra bırakacağım. Şimdi bakalım. Ben neyim? Ben bu kişi değildim. Beni çatlak zombi yaptılar. Zombi kuzuyum ben. Çıkın yolum. Zombiler nasıl ölür hiç anlamam ama. Zombi ölü bir şeyin dirilmesi. Ama kendisi yine ölüyor. Bence çok saçma. Jet gibiydim ve geberdim. Aa! Çıkın.
Ateş. Dördüncü sıradayım. Herkes zombi olmuş. Lan ben niye hep ölüyorum? Ne kadar böyle şanssız bir kuzu olur mu hayatta? Zombi kuzu ama. Lan bu zombi kuzu çok ölüyor. Çuçusu da kesilmiş. Şu, ada, şu karakterlere bakın. Şunun gözü çıkmış. Bir el daha gidelim bakalım. Ben şehir istiyorum. Şehri seçin. O iki iki. Hadi. Hadi biz yer oynayalım lütfen lütfen lütfen. Ye şehir oynuyoruz. Aa, çok şanssızım. Bu bir adamı kestim. Çok şanssızım ama birazcık şanslıyım. Testere al bakalım. Vay be, adam çok şanslıydı. Lan ben niye bu kadar şanssızım? Aa, o bombanın içine girmeyi hep unutuyorum. Koş. Ne ya? Arkadaşlar çok iyiyim. Çok iyiyim. Dördüncü sıradayım. Son sıradayım ama iyiyim. Ölüyorum. Ben niye ölüyorum hep? Koş. Koş. Herkesin de kalkanı varmış. Jetim. Jetim. Bu sefer ölmeyeceğim. Uuu, ikinci oldum. Çok şanslıyım. Dördüncüydüm, ikinci oldum. Şanslıyım. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.